Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir video ile beraberiz. Gördüğünüz gibi yine Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Yine Promods haritasındayız, multiplayer'dayız. Ama bu sefer yani yine madendeyiz. Ama bu defa Kirkenes madende değiliz. Bu maden başka maden. Öncelikle arkadaşlar, eee, işin geyiğini bir tarafa bıraktıktan sonra eee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Önce onu söyleyeyim. Bana diğer videolarda filan işte abi Kirkenes'i nasıl bulabiliriz, yeri bulamıyoruz falan diyenler vardı. Bunu izleyip de ya arkadaş Kirkenes'i yeni bilmeyenler de mi var filan gibi yorumlar yapmayın lütfen. Yapacak olanlar vardır mutlaka. Lütfen yapmayın arkadaşlar bunu. Bilmeyenler var. Adam oyunu yeni oynamaya başlamıştır. Promods'u yeni tanımıştır. Nedir ne değildir. Ben bu oyunu dört yıldır oynuyorum. Kimisi bu oyunu, bu oyun iki bin on ikiden beri var. Yani sekiz dokuz sekiz senedir oynuyordur filan. Bu adam yeni başlamıştır. Yani bunun bir şeyi yok. Lütfen böyle yorumlar yapmayın. Bunu söylüyorum. Şimdi öncelikle o kardeşlerim için Kirkenes'i göstereceğim arkadaşlar. Sonra da biz neredeyiz onu göreceğiz. Bayağı uzunca bir de yükümüz var yalnız ha. dört bin sekiz yüz kilometre. Şimdi arkadaşlar Kirkenes'in yerini soranlar. Bakın Kirkenes burada. Peki burası neresi? Şöyle bir geri çıkıyorum. İleri gittik. Şimdi haritanın standart Avrupa haritasının en kuzey noktası arkadaşlar. Şimdi şurası Finlandiya. Şurası Norveç. Şurası da İsveç arkadaşlar. Şuradan bakın Norveç'in ucu böyle dolanıyor. Burası Norveç'e bağlı. Şura şu Ivalo, işte Utsjoki filan yazan yerde Finlandiya'nın sınırı. Yani Finlandiya ile Norveç'in kesiştiği en kuzey nokta. Bakın burada Murmansk var. Onun sol tarafında, yani batısında. Ee, bir yer Kirkenes. Kirkenes'i bilmeyenler için buradan bir garaj alırsınız, gidersiniz. Meşhur maden de şurası arkadaşlar. Stein yazan yer. Tamam. Oynamak isteyenlere duyurulur. Şimdi biz hangi Stein'dayız? Gelelim oraya. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar biz haritanın en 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 kuzey noktasındayız. Kuzey Kutbu'nun hemen alt tarafında, açık aşağısındayız böyle açık. Ee, Longyearbyen diye bir adacık mı artık burası ne bilmiyorum arkadaşlar. Burada birkaç tane şehir gözüküyor. Hiorthhamn'da küçücük bir kasaba burası. Burada bir şey buldum ben. Siz söyleyin ismini. Maden. Oradan bir tane iş makinesi aldık. Normalde yük çok aşağı dediğim gibi. Hani navigasyonu sıfırlarsak gördüğünüz gibi dört bin yedi yüz yetmiş beş kilometre gibi bir yol. Ee, ta aşağıya bir yere inecek. Ama biz şurada bir yol gördüm. Karlı marlı. Şu yolu birlikte çıkacağız. Aracımız en son Kirkenes'e indiğimiz araba S yedi yüz otuz turunculum diyorum ben buna.
Turuncu'mla beraberiz arkadaşlar. Bu araba benim hoşuma gitmeye başladı. Dilerseniz çok uzatmadan hemen bir şöyle ben bir yerleşeyim. Ee, yerimizi alalım. Ya buradan şöyle bir turunculuğumun bir fotoğrafını almak istiyorum arkadaşlar ya. Güzel. Arabamızın içine geçelim arkadaşlar dilerseniz. Arabamız çalışıyor mu? Bu arada bak şunu bir böyle bir sıfırlayayım. Bazen böyle şey yapıyor. Heh, şimdi tamam. Şimdi tamamız. Arabamız çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Burası biraz gürültülü olduğu için. Şimdi nereden çıkacağız abi? Yolu bir bulalım da. Şu sağdan çıkış var herhalde değil mi? Sağdan çıkarız ya. Hadi bakalım. Vitesimizi atalım. Ağır ağır gidelim. Bu arada yükümüz arkadaşlar şöyle bakayım. yirmi üç ton dediğim gibi ekskavatör yükümüz var. Şurası da çıkıyor sanki ya. Bakın arkadaş Allah aşkına. Aa. Evet, direksiyon ayarlarımızı acı zulüm yaptıktan sonra şöyle bir sağımıza da baka baka şuradan aynamıza da bakalım, önümüze de bakalım arkadaşlar. Gidelim. Dediğim gibi biz buradan çıkacağız. Oyunun sesi çok mu kısık bu arada ya? Bana mı çok az geliyormuş? Şu X'imi de açacağım. Evet, burası işte Hamış bilmem ne denen kasaba vardı ya, ora bura işte şu üç beşi. Bu arkadaşlar da buradaki madende çalışan adamlar. Yani sizin anlayacağınız bu. <clears throat> Onu da haybiye yukarıya çevirdik şeyi. Neyse. Şöyle bir dışarıdan sürebilir miyiz? Bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Deli olanımız gidiyor. Evet. Bir fotoğraf alayım dedim. Ama diyor ki onu alman için multiplayer olduğundan şey yapmanız lazım. Bu arada biz kick mik yememişizdir inşallah. Bu girdim yalnız bu bölgede bayağı sekiz on tane adam vardı ha adada. Evet şu an bir şey yok arkadaşlar. Kick falan yememişiz. Ona baktım. Nasıl böyle gitmeye devam edelim? Buranın yolu da fena değil ama öyle virajlı mirajlı değil arkadaşlar. Düz toprak bir yol. Engebeli mengebeli paldırlı küldürlü bir yol değil. Ama güzel bir yol yani. Bilmiyorum.
Şu, tamam ya, bir an böyle çok ses aldım. Dedim acaba şey mi var? Camları açık falan mı unuttuk? Neyse biraz sonra şuradan çıkınca biz sola döneceğiz arkadaşlar. Ee, ileride bir T yol gözüküyor bakın. yirmi üç ton dediğim gibi ekskavatör yükümüz var. Normalde Avrupa'nın güneyinde bir yere gidecek bu ekskavatör. Bilmiyorum götürür müyüm? Ee, ama bu yükle oraya çıkmak istedim. Ya bir tane çok ağır yük vardı ama Special Transport'tu ve başka bir yere gidiyordu. Başka bir madene. Onu almadım onun için. Sizi sıkmak istemedim. Hemen şu, e, yolu bir şey yapalım. Kimse gözükmüyor ama biz yine de bakalım abi. Low bed dorsemizle, ekskavatörümüzle şu karlı buzlu yollarda hatırlarsınız bir, e, bir otuz yedi için Axor tanıtım videosu, mod paylaşım videosu yapmıştım arkadaşlar. Hani kuzey yamaçlarında Türk Yıldızı falan diye. Onu da burada ben kartlara falan bırakacağım. İzlemeyenleriniz varsa mutlaka izlesinler. İşte şov başlıyor bu arada. Ee, o da bu adanın diğer tarafındaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karlı buzlu yollarda. Bunlar mod değil arkadaşlar. Promods'un kendi şeyleri. Aslında ben, e, şeye çıkacaktım. İzlanda adasına gidecektim. E, orada bir video yapayım diyordum ama sonra burayı aklıma geldi. Zaten Kirkenes'teydi araba. Burada da bir garajımız vardı o zaman, bu, e, Axor için almışız. Öyle duruyordu. Buraya gönderdim arabayı. Dorsemizi Finlandiya'ya bıraktık, öbür H T C uzun dorseyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralar. Yani hiç gitmedim ben, sıfır kamerasıyla falan da yola bakmadım. Sizle beraber ilk kez gidiyorum. Dedik buraları da görmüş olsun arkadaşlar. Hani farklı yollar istiyorsunuz. Bu ara benim oyunumda bir sıkıntı var arkadaşlar. bir otuz yedide single'da açamıyorum oyunumu. Nedir bilmiyorum. Hani bir işte mod tanıtım falan olduğunda bir otuz sekize geçiyoruz geri. Multiplayer için bir otuz yediye gidiyoruz. Bu Truckers M P'nin Allah belasını versin diyorum ben. Bunu da biplemeyeceğim abi. Versin yani harbiden. Ee, yani yok abi, onlar bir vaktinde şey yapmadığı için, güncelleme yapamadıklarından dolayı ya bir otuz dokuz gelecek neredeyse, hala biz bir otuz sekize geçeceğiz de, de bir bir otuz yedi bir bir otuz sekiz muhtemelen oyunun kod dosyalarında bir sıkıntı oldu. Yani o komut dosyalarında yani. Bilmiyorum işte nedir ne değildir. Yol da harika yalnız bu arada. Buradan bir de geri inmesi var.
Haydi babam. Güzel güzel. İyi çıkıyoruz bu arada. Ee, ondan dolayı bir otuz yedide single player'da açılmıyor arkadaşlar. Yani benim normalde farklı farklı bir sürü profilim var. Mesela bu profili sadece multiplayer'da kullanıyorum ben. Onun için bir otuz sekizdeyken bu profili açmıyorum. Hani sırf zaten bu karışıklık falan olmasın. İşte zırt pırt çökme tespit edildi falan demesin bana diye. Ee, mod tanıtımı ya da single player ProMods oynadığım şey falan farklı benim. Ee, profillerim farklı. İşte yoktan varoluş için serimiz için farklı bir profilim var. Peru Ölüm Yolları için farklı bir profil var. O mecbur zaten. Grand Utopia için bir tane profilim vardı. Daha önce oluşturmuştum filan. Yani var beş altı tane profil var abi. Ama yani bu niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ya bu bir otuz sekiz şeye gelene kadar bekleyeceğim artık. Bilemiyorum. Yoksa aslında bugün yine Aksor'la şu Ölüm Yolları serisinin devamını çekecektim. Onu yapacaktık. Ama bu sıkıntı olduğu için şimdi oyunu dedim yükseltmek için uğraşmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zirveye geldik. Kar fırtınaları filan. O Aksor videosunda da vardı. Buralar çok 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 ama çok yüksek noktalar yani. Şöyle dışarıdan bakalım isterseniz. Acaba kalkacak mı ya? Bu rampadan kalkar mı? Gerçi yük çok ağır değil. Şimdi el frenini bağladık. Kalktı, sıkıntı etmedi. Aksor bayağı zorlanıyordu ama onun çıktığı yokuş daha dikti. Bu da çok sakin gittiği söylenemez. Evet, burada görüntü bug'ları falan var. Araba kayıyor sanki. Kendi kendine sağa doğru yanaştı. Biraz daha şey düzeldi. Evet, burası da artık uydu kent gibi bir yer herhalde. Baksanıza. Oo bebeğim. Sana ben gitme demedim. Bakın şey, arkadaki şeyi görüyor musunuz? Havada duruyor. Bug'ın kralı. <laughs> Bu ara böyle bazı şeyler oluyor. Aa, burada şey var ya. Dur. Kar yığıntısı var burada. Arabayı döndürebilir miyiz burada? Bakın. Huu. Heh. Oo, Rakfa. Türk bir kardeşim.
Ahmet Bahadır merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Şuradan bir mesaj yazalım. Evet, hemen Rakvel kardeşime.
Kardeşim beni de Facebook kanalıma beklerim. Yayın kanalıma. E, Rakafel diye yazarsan çıkar. Yayıncı.
Evet, burada bir Türk arkadaşla karşılaşmak güzel oldu. <laughs> Ben normalde kimse yok diye şey yapmadım. Ee, Rakafel, evet onun dorsesi. Ya da o oradan dorse alacak. Ona ayrılmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bura böyle. Şurada bir fotoğraf alalım mı bu deli olandan? Şöyle. Bence harika oldu ya bu. Evet. Böyle ee, ne diyelim? Kısa bir video oldu arkadaşlar. Çok uzun tutmak istemedim. Ee, umarım sonuna kadar izlersiniz. İzlemişsinizdir. Yani buraya <laughs> kadar izlemişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız güzel kardeşlerim. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.